Cam yedi saat yedi buçuk sekiz civarı camı kırmışlar, içeri girmişler. İçerideki rafımdaki sadece, sadece alınan mal, öbür malların hepsi durduğu halde sadece polis ceketi gidiyor. Altı tane. Bir de ufak toplar, kumaşlarım gidiyor. Para etmeyecek mallar. Ceket de para etmez, o da para etmez. Para edecek malların hepsi duruyor. Onlar.
Siz nasıl haber aldınız bunu?
Ben dükkanın iş yerimi kapatmaya geldiğimde böyle gördüm, bu halde gördüm. İçeri girdiğimde sadece bunlar, bunlar yoktur.
Ceketlerin üzerinde herhangi bir arma, logo bir şey var mıydı?
Yok, sadece şey vardı, yerlere hazırdı.
Polis kıyafeti mi?
Polis kıyafeti, tören elbisesi, tören ceketi. Güvenlik elbisesi olsun, polis elbiseleri olsun. Bunları biz hazır sipariş verip karımızı koyup satıyoruz biz bunları.
Peki bunlar sipariş mi gelmişti size bu ceketleri?
Yok, bunları biz bayram haftası diye isteyenler var diye hazırladım ki gel gelenin boş düşmesin diye. Önümüz bayram, kalabalık. Millet diyor ki mesela terör olabilir, bilmem patlayıcı olabilir. Ortalık karışık. Antep karışık şu anda.
Eşyaların çalındığını görünce direkt polise mi haber verdin?
Tabii içeri girmeden haber verdim ben.
Hiç gö- gören, duyan olmamış mı?
Polisten beraber girdim. Yok. Komşularımız gece saatinde hepsi kapılar kapalı. Kimse diyor görmedim diyor. Memur arkadaşlarım çok ilgileniyor da bizim korkumuz mal değil. Bizim korkumuz bu elbiselerini giyip de bir şeye karışmamaları. Çünkü altı tane bu. Sanki çünkü görüyorsunuz zaten bu rafta hepsi duruyor.
Peki sadece o ceketlerin piyasa değeri ne kadardı?
Öbür ürünler biz yüz liraya veriyoruz.
altı yüz lira yani toplam.
altı yüz lira. Genler gidip sat satamazlar. Kim gidip satacak bunu?
Diğer malları alsa daha mı fazla edecek? Buradaki diğer ürünleri alsa, çalsa.
Tabii benim bir makinem bir buçuk milyar şu anda. Büyük bir kafası götürse, hurdacıya verse beş yüz kağıt.
Hepsini bırak.
Hurda fiyatı. Polisin yaptığı parmak izleri bunlar, tozları. Genler yapıyor, yapıyorlardı. Akşam çalışmasını yapıyorlardı. İşte bir gelişme yoktur. Eldiven kullanmadan şüpheleniyorlar. Eldiven olduğu için parmak izi bulup çıkmadı.